Aa Ada, ne yapıyorsun?
Sessiz ol anne, ben öğretmen oldum. Öğrencilerime ders öğretiyorum.
Aa tamam sessiz olurum da öğrencilerin de bunlar mı?
Evet.
Ay çok güzel bir oyuna benziyor.
İpek, Cicobello.
Ada ben de şurada oturayım sessiz sessiz. Hiç karışmam sana.
Tamam ama sessiz ol.
Tamam öğretmen hanım, hemen oturuyorum.
Sen çocuklarını bekle.
Tamam, onlar benim çocuklarım olsun, ben beklerim.
Ben de oynasın, ben de oynayacağım, ben de oynayacağım.
Ada öğretmencilik oynuyormuş, sen de öğrenci ol. Talha da oynasın mı Ada?
Oynasın.
Tamam hadi sessiz sessiz otur.
Oley! Talha sen de öğrenci ol. Tamam bakalım.
Tamam sen de öğrencisin Talha.
Ben de
Sessiz sessiz otur, tamam mı kızlarla? Bak kızlara sataşma ha. Tamam hadi bakalım, sonra Ada kovar bizi.
Tamam. Ben çocuklar bugün ders yok.
Oley yaşasın yaşasın, ders yokmuş.
Oley! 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 Ders, ders, ders. Ama sakin olun, bağırmayın.
Sessiz olun. Talha sessiz ol. Vallahi öğretmen kovar sizi sınıftan. Niye ders yok bugün?
Bugün sağlık kontrolleri var. Çocuklar kontrolden geçip eve gidebilirler. Çocuklar eve gidebilirsiniz.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Eve gideceğiz.
Eve gidiyoruz.
Bugün ders yokmuş. Eve gideceğiz.
Yaşasın, yaşasın.
<laughs> Tamam yaşasın. Kabul ediyoruz sağlık kontrollerini.
Ama ilk önce sağlık kontrolü. Ben şimdi çıkıyorum, hemşire gelir.
Ne? Aşı mı? Ben olmam aşı.
Eyvah, aşı mı?
Evet aşı vurulacakmış. Hemşire geliyormuş çocuklar.
Anne benim ödevlerim vardı. Ben en iyisi gideyim.
Aa, nereye gittin ya?
Gel buraya.
Ya aşı olacak deyince kaçtı gitti. Ada gel, boş ver. Ay çok acıyacak mı acaba? <laughs> Kızlar ağlamayın, susun ya. Beni de korkutuyorsunuz. Durun, hemşire geldi işte.
Çocuklar merhaba.
Aa, merhaba hemşire hanım.
Ben hemşire.
Tek tek aşı mı yapacaksın çocuklara?
Evet.
Ay ne iyi olur. Böylece çocuklar da hasta olmaz. Doktor çantanızı da gelmişsiniz. Buyurun buyurun, öğretmen sınıfı bana emanet etti. Ben sınıf annesiyim. Siz oturun da tek tek aşı yapın. Çok acıyacak mı? Biz çok korkuyoruz da.
Hiç acımayacak çocuklar. Hiçbir şey hissetmeyeceksiniz.
Ya hiçbir şey hissetmeyecekmişiz. Niye ağlayıp duruyorsunuz? Yalan söylüyor, çok acıyacak. Agu. Ya Cicio Bella daha konuşmasını bilmiyor. Agu diyor. Ona aşı yapılmasın. Ben eve gitmekten vazgeçtim ya.
Çocuklar ben yalan söylemiyorum.
Gitmeyeceğim.
Gerçekten öğretmenlere yalan söylemek yok.
Tamam işte çocuklar, sessiz olun. Ben sınıf annesiyim. Sessizlik lütfen. Barbie sen de sahip çık onlara. Hadi bakalım. Şimdi aşı zamanı.
Önce Barbie'den başlıyoruz. Merak etme Barbie, hiç acımayacak.
İnşallah. Psst.
Aa, vurdun mu iğneyi?
Evet.
Ama hiç acımadı gerçekten.
Ben yalan söylemem demiştim.
Aa, çocuklar çocuklar hiç acımıyor. Ne, acımıyor mu? O zaman biz de vurulalım. Barbie'cim sen evine gidebilirsin tatlım. <laughs> Ben aşımı vuruldum, eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hiç acımadı ya. Bakalım. Acıdı mı? Acıyacak mı?
Hayır, hiç.
Aa, gerçekten de hiç acımıyor arkadaşlar. Gel bakalım.
Hemen yaptım bile.
Elifciğim sen de gidiyorsun.
Sevgili de.
Hadi bakalım Gül. Hiç acımayacak. Psst. Aa, Gül bile ağlamadı.
Ben demiştim çocuklar, aşı sağlıklıdır. Aşıdan sakın korkmayın ve kaçmayın.
Ya duydunuz mu çocuklar? Sıra bize geldi. Biz de aşımızı vurulalım da eve gidelim.
Hadi git canım, hadi eve git bakalım.
Hadi bakalım Gül, sen de evine.
Sıradaki öğrenci gelsin.
Ben varım, ben varım, ben sıradayım. Hadi hemen aşımı yap da evime gideyim. Psst. Aa, gerçekten acımadı. Hemşire hanım, hemşire hanım çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Ne kadar güzel hemşireymiş.
Rica ederim.
Çocuklar görüşmek üzere, ben evime gidiyorum.
Ben Melek hemşireyim.
Bye. <laughs> Ay sırada ben varım. Ben varım. Beni de evime gönderin. Ben de aşı olacağım.
Tamam. Ay.
Hemşire hanım size bir şey sorabilir miyim?
Sorun.
Aşı neden sağlıklıdır?
Çünkü size protein yapıyor. Mikroplardan koruyor. Hiç hasta olmazsınız çocuklar. Mutlaka bunu yaptırmalısınız annenize.
Tamam, o zaman vurulayım ben de. Psst. Aa, gerçekten acımadı. Evime gidebilir miyim?
Gidebilirsin. Benim sayemde artık hiç hasta olmayacaksın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere Pamuk hemşire. Elleri de pamuk gibiymiş.
Görüşürüz.
<laughs> Sırada ben varım. Ben varım. Anneme diyeceğim ki okulda aşı vurulduk. Hiç hasta olmadım. Hiç ağlamadım diyeceğim. Çok güçlüyüm ben zaten. Hiç ağlamam. Vur hemşire bana da.
Tamam.
Psst. Ay. Ay sinek ısırığı gibi canım. Fazla acımıyor çocuklar. Sinek ısırmış gibi. Görüşürüz bugün tatil. Gideyim de tek kale maç yapayım arkadaşlarımla.
Sırada kim kaldı?
Hemşire hanım sırada. Aa, İpek var. İpek gel bakalım. Ben sona kaldım. Herkes aşısını vuruldu, eve gitti. Bir tek ben kaldım. Merak etme, şimdi sen de aşı vurulup eve gideceksin.
Şimdi böyle arkana yaptım.
Hadi bakalım. Koluma mı? Evet, koluna. Kıpırdama sakın. Psst.
Aa, gerçekten acımadı. Çok teşekkür ederim. Annemle babamı eve gidince diyeceğim ki okula hemşire geldi, bize aşı vurdu, hiç acımadı diyeceğim.
Tamam.
Teşekkür ederim hemşire hanım.
Bugün tatil.
Ay, çok güzel bir hemşireymişsin. Eve gidelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Şimdi ben gidiyorum.
Ne oynuyorsunuz? Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım.
Ada öğretmencilik oynuyormuş. Sen de öğrenci ol. Talha da oynasın mı Ada?
Oynasın.
Tamam hadi sessiz sessiz otur.
Oley!
Talha sen de öğrenci ol. Tamam bakalım.
Tamam sen de öğrencisin Talha.
Sen de kitap.
Sessiz sessiz otur tamam mı kızlarla? Bak kızlara sataşma ha. Tamam hadi bakalım, sonra Ada kovar bizi.
Tamam. Teşekkür ederim. Çocuklar bugün ders yok.
Oley, yaşasın yaşasın, ders yokmuş.
Oley! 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 Ders ders. Ama sakin olun, bağırmayın.
Oley! Tamam.
Sessiz olun. Talha sessiz ol. Vallahi öğretmen kovar sizi sınıftan. Niye ders yok bugün?
Bugün sağlık kontrolleri var. Çocuklar kontrolden geçip eve gidebilirler. Çocuklar eve gidebilirsiniz.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Eve gideceğiz.
Eve gidiyoruz.
Bugün ders yokmuş. Eve gideceğiz. <laughs> Tamam yaşasın. Kabul ediyoruz sağlık kontrollerini.
Ama ilk önce sağlık kontrolü. Ben şimdi çıkıyorum, hemşire gelir.
Ne? Aşı mı? Ben olmam aşı.
Eyvah, açma.
Evet aşı vurulacakmış. Hemşire geliyormuş çocuklar.
Anne benim ödevlerim vardı. Ben en iyisi gideyim.
Aa, nereye gittin ya?
Gel buraya.
Ya aşı olacak deyince kaçtı gitti. Ada gel, boş ver. Ay çok acıyacak mı acaba? <laughs> Kızlar ağlamayın, susun ya, beni de korkutuyorsunuz. Durun, hemşire geldi işte.
Çocuklar merhaba.
Aa, merhaba hemşire hanım.
Ben hemşire.
Tek tek aşı mı yapacaksın çocuklara?
Evet.
Ay ne iyi olur. Böylece çocuklar da hasta olmaz. Doktor çantanızı da gelmişsiniz. Buyurun buyurun, öğretmen sınıfı bana emanet etti. Ben sınıf annesiyim. Siz oturun da tek tek aşı yapın.
Tamam.
Çok acıyacak mı? Biz çok korkuyoruz da.
Hiç acımayacak çocuklar. Hiçbir şey hissetmeyeceksiniz.
Ya hiçbir şey hissetmeyecekmişiz. Niye ağlayıp duruyorsunuz? Yalan söylüyor, çok acıyacak. Agu. Ya Cici Bella daha konuşmasını bilmiyor. Agu diyor. Ona aşı yapılmasın. Ben eve gitmekten vazgeçtim ya.
Çocuklar ben yalan söylemiyorum.
Gitmeyeceğim.
Gerçekten öğretmenlere yalan söylemek yok.
Tamam işte çocuklar, sessiz olun. Ben sınıf annesiyim. Sessizlik lütfen. Barbie sen de sahip çık onlara. Hadi bakalım. Şimdi aşı zamanı.
Önce Barbie'den başlıyoruz. Merak etme Barbie, hiç acımayacak.
İnşallah. Psst. Aa, vurdun mu iğneyi?
Evet.
Ama hiç acımadı gerçekten.
Ben yalan söylemem demiştim.
Aa, çocuklar çocuklar hiç acımıyor. Ne acımıyor mu? O zaman biz de vurulalım. Barbie'cim sen evine gidebilirsin tatlım. <laughs> Ben aşımı vuruldum, eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hiç acımadı ya.